Tekrar hoş geldiniz. <clears throat> Ee, aslında tabii rotator manşet yırtıkları çok geniş bir konu. Ee, ben size tam kat yırtıklarda e, nasıl yaklaşalım, ne yapalım, e, onu e, pratik olarak vermeye çalışacağım. Çok teorik bulamayacaksınız. İçinde daha çok pratik bir konuşma olacak. Şimdi bugün aslında bunu çok konuştuk. Ee, size şey, M R'lar da gösterildi. Ee, biliyorsunuz eminim ama bir bunun üstünden geçelim tekrar. Bu op-, oblik sagital e, M R kesiti, T bir e, kesiti bu. E, T bir kesitini özellikle kasların atrofisi için de çok kullanıyoruz. E, değerlendirmek için çok kullanıyoruz. E, burada dört tane kasımızı görüyoruz. Tabii bir de deltoid var dışarıdan ama e, ana rotator manşet kasları supraspinatus, infraspinatus, teres ve subscapularis. Bunları e, bu sunum için çok göreceğiz. İlk önce rotator manşetin ne işe yaradığını e, konuşalım. Aslında tabii ki rotasyon yaptırıyor. <clears throat> Elevasyon ve fleksiyonda yardımcı oluyor ama e, ana görevlerinden biri aslında biyomekanik olarak başı glenoide bastırarak bir stabilite sağlamak. Bu stabiliteye biz dinamik, yani konkavite kompresyon ve dinamik stabilite diyoruz. E, bunu niye yapıyor? Çünkü deltoidin, bakın şu otuz derece abdüksiyondayken deltoidin e, bir vektörü var, kuvvet vektörü var. Kuvvet vektörü daha yukarıya doğru. Kompresyon kuvvet vektörü çok düşük. O yüzden eğer baş stabil değilse humerus, şey, e, deltoid başı yukarı doğru çeker ve e, süper instabilite ortaya çıkar. Bunu kim önlüyor? İşte rotator manşet önlüyor. Rotator manşet başı e, ön grup, arka grup kasılarak glenoidi bastırdığı için baş yukarı doğru insta, e, e, migre olmuyor. Böylece e, hareketlerimizi düzgün yapabiliyoruz. Fakat doksan derece geldiğinde omuz, doksan derecede deltoidin kompresyon gücü artıyor. O yüzden bu aşamada e, rotator manşetin bu stabilize etme e, yetkisine ihtiyacımız yok. Sonuç olarak rotator manşet çalışırsa omuz instabilitesi, yani süper instabilitesi gelişmez, çalışmazsa gelişir. Bunu nasıl görüyoruz klinikte? Bakın bu hastada hiçbir sorun yok. Rotator manşet iyi çalışıyor. O yüzden fleksiyon, abdüksiyon tüm hareketlerini rahatlıkla yapabiliyor. Çünkü niye? De, e, deltoidin e, süper vektörünü yenen bir rotator manşet var. Ancak bu hastada rotator manşet olmadığı için bakın baş yukarıda ve önde sıkışıp kalıyor akromiyonun altında. Niye? Çünkü e, Bunun sebebi e, rotator manşet olmaması ve deltoidin yukarıya doğru migre etmesi başı. Peki ne demiştik? Eğer doksan dereceye kadar hasta kendisi yardımlı olarak getirebiliyorsa doksan dereceden sonra vektör değişiyor. Ondan sonra kaldırabiliyor. Bunu klinikte çok fazla görüyorsunuzdur. Yani hastalarınıza doksan dereceye kadar getirdikten sonra hareket ettirebiliyorlarsa o zaman genellikle ne, ne vardır burada? Bir e, rotator manşet yokluğu ama deltoid iyi çalışıyor demektir. <clears throat> Deltoid, e, rotator manşet yırtıklarını parsiyel, tam kat e, olarak e, ayırıyoruz. Tam katları da ya tek tendon yırtıkları olarak ya da masif yırtıklar olarak tanımlıyoruz ki masif yırtık ne demek? İkiden fazla tendon yırtılmışsa bunlara masif yırtık diyoruz. Ya da beş santim üzerinde ön arka çapı beş santim üzerinde yırtık varsa buna da yine e, masif yırtık diyoruz. Genellikle gördüğümüz yırtıklar nereden başlıyor? Supraspinatus'tan başlayıp subscapularis'e kadar gidiyor ama bunun tersi de olabiliyor. E, buna sub, e, sub, subscapularis de eklenebiliyor. Bakın supraspinatus'tan başlayıp infraspinatus'a giden en sık gördüğümüz posterior superior, superior posterior e, tip yırtık. E, buna sıklıkla subscapularis eşlik ediyor ki subscapularis bugün ayrı bir konu olarak konuşacağız. Şimdi vakalar üzerinden gidelim. Bakın burada görüyorsunuz bir supraspinatus, bu koronal kesit, oblik koronal kesitte supraspinatus'taki yırtığı net görebiliyorsunuz. Peki burada kaç tendon içeriyor? İşte bu oblik sagittal kesite baktığınız zaman e, subscapularis iyi görünüyor, e, teres iyi görünüyor, infraspinatus iyi görünüyor. Bu genellikle tek, bakın ama supraspinatus'ta hem atrofi hem yağlı dejenerasyon var. O zaman buradan kaç tendon içine girmiş? Bir tendon içine girmiş. E, bu da nedir? E, supraspinatus'tu ki artroskopik görüntüsü de böyle. Bu hastaya bakacak olursanız yine bir e, supraspinatus'ta yırtık görünüyor. Fakat atrofiye baktığınız zaman aslında supraspinatus'ta atrofi olmadığını, subscapularis'te olmadığını, teres'te olmadığını ama nerede? Infraspinatus'ta atrofi olduğunu görüyorsunuz ki artroskopi sırasında da önden arkaya doğru geldiğinizde önde bir yırtık olmadığını ama nerede? Daha çok yırtığın posterior doğru olduğunu, yani bu bare area dediğimiz çıplak bölgeden itibaren başladığını görüyoruz. Bu da yine tek tendon ama hangi tendon? Infraspinatus içine girmiş. Bakın burada da yine bir e, supraspinatus'ta yırtık görünüyor. E, yine baktığımız zaman subscapularis'in sağlam olduğu görünüyor aksiyel kesitte. Ama oblik sagittal kesitte baktığımız zaman subscapularis'in iyi, teres'in iyi ama infraspinatus'ta, supraspinatus'ta hem atrofi hem de yağlı dejenerasyon olduğunu görüyoruz. O zaman buradaki sorun ne? Evet, yine yırtığımız var ama iki e, tendonu içeren bir yırtık. Yani bu artık masif bir yırtık. Bu lateralden bakıyoruz şu anda. E, başı görüyorsunuz, genelde görüyorsunuz. Burada masif bir e, tipini birazdan söyleyeceğim. E, bir yırtığımız var.
Peki bu hastaya baktığımız zaman neler görüyoruz? Yine e, yırtık görüyoruz. E, koronal kesitte. Sagital e, aksiyel kesitte ise subscapularis'in devamlılığının olmadığını görüyoruz. Buraya baktığımız zaman infraspinatus'ta atrofi var. Supraspinatus'ta atrofi var. Subscapularis'te bir miktar atrofi var. Teres sağlam sadece. O zaman bu yine e, masif bir yırtık ama üç tendonu da içeren bir masif yırtık. Bunlara mutlaka ameliyattan önce bakmamız gerekiyor. Bakın burada görüyorsunuz hastanın artroskopik görüntüsünü. Ee, arkadan öne doğru gidiyoruz. Bakın şu anda eklem içine bakacağız. Şuradan yine lateralden bakıyoruz. Bakın şurada eklem içine baktığımız zaman ön tarafta şurada subscapularis'in ayrıldığını, evre dört bir ayrım olduğunu görüyoruz şurada. Ve e, tabi infraspinatus'tan başlayarak supraspinatus'a giden bir yırtık olduğunu görüyoruz. Peki bu hastalar bize neyle geliyorlar? Klinikte ne görüyoruz? Ağrı. Hem aktivite sırasında hem gece istirahat sırasında ağrı oluşabiliyor. Bakın burada muayenede ağrısı var hastaların. Hareket kısıtlığı genelde abdüksiyon, fleksiyon, dış rotasyonda kısıtlılık oluyor. Ama en önemli şey de size geliş nedenleri hem fonksiyon kaybı ama esas sorunlar ağrı. Hasta ciddi bir şekilde özellikle gece ağrısı size geliyor ki gece, gece ağrısı demek e, yırtığın artık bir inflamasyonla birlikte olduğunu bize gösteriyor. O yüzden bu önemli. Ve hastaların e, aslında yüzlerine de baktığınız zaman çok depresif hastalar, genelde gece uyuya, uyuyamayan, e, ilaç almak zorunda kalan hastalar bunlar. Tedavide ne yapacağız? Bir rotator manşet yırtığıyla karşılaştığımızda konservatif tedavi evet var. Antiinflamatuarlar, fizik tedavi ajanları, kim, e, aktivite kısıtlama ve enjeksiyonlar yapılabilir. E, steroid enjeksiyonları buradan da yapılabilir. Ama kimi yapalım konservatif tedaviyi? Daha çok fonksiyonel beklentisi biraz daha düşük olan hastalarda yapalım. Çünkü fonksiyonel beklentisi yüksek olan hastalarda konservatif tedavi çok başarılı olmuyor. Tabii hastanın biraz belki ağrısını geçici olarak düzeltebiliyorsunuz ama e, bu hastalarda e, fonksiyonel sonucun e, çok iyi olmuyor. Peki bu konservatif tedavi yaptığımız hastalar doğal seyri, yani e, kafın yırtığının e, ilerlemesini önlüyor mu? Hayır, önlemiyor. Yapılan çalışmada yırtığın büyümesini e, devam ediyor. Atrofi devam ediyor ve eklem dejenerasyonu ilerliyor. Bu Gerber'in yaptığı bir çalışmaydı. E, biliyorsunuz Gerber bu konuda çok yetkin biri. E, yani doğal seyir değişmiyor. Hasta eğer konservatif gidecekse bunları anlatmanız gerekiyor. Bu bitmeyecek, devam edecek dememiz gerekiyor. Peki kime uygun değil konservatif tedavi? Eğer hasta otuz yaşın altında, yirmi otuz yaştaysa, aktifse, akut yırtık gelişmişse ki akut yırtık eşittir tamir. Fonksiyonel defisit varsa tamir gerekiyor. Eğer hasta otuz ve elli yaş arasındaysa, akut rotator manşet yırtığı varsa veya sporcuysa, özellikle başüstü sporla yapıyorsa ya da konservatif tedavi verdiğinizde başarısızsanız bu hasta grubuna konservatif tedavi uygun değil. Bunlara cerrahi tedavi yapmanız gerekiyor.
Cerrahi kararı aldınız. Nasıl bir cerrahi yapalım bu hastalara? Ee, girip deple edebilirsiniz. Bırakabilirsiniz öyle. Açık cerrahi yapabilirsiniz. Mini open, yani artroskopik yardımını da yapabilirsiniz bu cerrahi ya da artroskopik yapabilirsiniz ki e, bizim kursumuz bugün artroskopi üzerine olduğu için ben artroskopi tedavisinden bahsedeceğim. Peki artroskopik olarak rotator manşeti tamir edebilir miyiz? Evet, edebiliriz. Bunun için birkaç tane e, birkaç e, özellik gerekiyor. Bir, doğru tanı koyacaksınız. İki, uygun teknik kullanacaksınız. Doğru tanı uygun teknikten sonra da iyi bir planlama yapacaksınız. Eğer bunları yaparsanız artroskopik olarak rotator manşet tamir edilebilir. Doğru tanı ne demek? Doğru tanı demek yırtığın tipini iyi bilmeniz gerekiyor. Birazdan yırtık tipine bahsedeceğim. Yırtığın tipini anlamamız gerekiyor. Yani ilk başta yapacağımız şey bu yırtık nasıl bitti, nasıl bir yırtık? Onu ilk önce bir karar vermeniz gerekecek. İkincisi uygun tekniği bilmeniz gerekecek. Aslında bu çok fazla değil. E, bilmeniz gereken uygun tekniği çok fazla değil ki bunları yarın zaten kadavra üzerine hepsini yapacağız. Maket üzerinde de yapacağız. Bu nedir? Bir, iki dikiş tekniği bilmeniz gerekiyor. Bir, tendon tendon nasıl dikilir? İki, bu tendonu ben kemiği nasıl tuttururum? Bunun için ankora ihtiyacınız var ya da tabii tünü açarsınız, transosöz yaparsınız ama genelde ankor kullanıyoruz artık. Ee, bu da normal geçicileri ve ip kullanıyoruz. O yüzden bilmemiz gereken iki şey var. Tendon tendon dikiş koymak. İkincisi ise tendon kemiği nasıl dikeceğiz? <clears throat> Bunları bir yaptıktan sonra, bir karar verdikten sonra nasıl bir yırtık olduğuna planlama yapacağız. İşte böyle bir yırtık var. Ben buna ilk önce tendon tendon dikişe koyacağım. Daha sonra bunu e, kemiğe fikse edeceğim. Bunu kafanızda birkaç saniye içinde yapmanız gerekiyor. İlk önce tanıyı koydunuz, artroskopi yapıyorsunuz. O, o anda tamam ben buna bunu yapacağım diye karar verip devam etmeniz gerekiyor. Niye? Aslında şey çok önemli. Süre çok önemli. Çünkü vaka uzadıkça hem sizin dikkatiniz dağılıyor, ekibinizin dikkati dağılıyor, hastanın omuzu şişmeye başlıyor, temizlediğiniz yere tekrar şişip doldurmaya başlıyor. O yüzden çok hızlı bir şekilde buna karar vermemiz gerekiyor. Bu yırtık böyle, ben bunu yapacağım deyip tüm ekibimize bunu söyleyip e, buna devam etmeniz gerekiyor. Ama burada önemli bir şey daha var. Yırtığın şeklini nasıl anlayacağız? Çünkü en önemli şey bu. Yırtığın şeklini ilk başta anlamamız gerekiyor ki bunu tamir edebilelim. Şimdi yine vaka üzerinden gidelim. Burada bir ne var? Ee, tam kat bir yırtık görünüyor. Peki şuraya baktığımız zaman bu nasıl bir yırtık? Masif. Niye? Kaç tendon içeriyor? Şuraya baktığımız zaman kaç tendon içeriyor? bir, iki değil mi? Supraspinatus, infraspinatus içeriyor. Subscap iyi görünüyor, teres iyi görünüyor.
Hastanın fonksiyonları. İki tendon, bakın geniş bir yırtık var şurada. Ama burada ne var? Şurada görüyorsunuz bir rotator kablo var ve bu rotator kablonun da sağlam olduğunu görüyorsunuz. Aslında hastanın bu kadar fonksiyon yapması beklemiyorduk ama rotator kablosunun sağlam olduğunu görünce e, bu hastada bu rotator kablo nedir? Rotator kablo Burkhardt tarafından tanımlanmış. Önden sub, e, subscapularis'ten başlayarak arkada infraspinatus'a kadar gelen aslında sirkumflex e, ligament dediğimiz ligamentin kalınlaşması, bunu oluşturanlar da e, coracohumeral ligamentin bir parçası aslında. E, bu, bu ne yapar? Ön grupla arka gruptaki kasları birbirine bağlayarak birlikte çalışmanın sebep olur. Bu da başı bastırma etkisini artırır. O yüzden eğer supraspinatus, yani üstteki kaslarınız yırtık olsa da önde, ön grup, arka grup, burada teres bile olabilir. Teres de subscapularis çalışsa bile kablo sağlamsa bu hastanın fonksiyonu devam eder. Bakın burada bir kadavra çalışması, bizim çalışmamız burada. Şu coracohumeral ligamenti görüyorsunuz şurada. Coracohumeral ligament supraspinatus'a katılıyor burada. Şurada bir, bir e, yine sagital e, bir kesit e, M R'da. Şurası korakoid. Korakoid'den humerus'a doğru giden şu coracohumeral ligament. Bakın buraya geldiği zaman ligament ikiye ayrılıyor. Hem supraspinatus'un üst tarafına hem de alt tarafına gidiyor. Aslında e, bu ligament hem bursal yüzü hem eklem yüzünü sarıyor. Ve burada e, o biraz önce dediğimiz e, kabloyu oluşturuyor. Bakın burada kabloyu görüyorsunuz. Şurada bir kablo var. İnce, silik görüyorsunuz kabloyu. Kalın bir kresent görüyorsunuz. Kablonun devamı kresent. Şurası rotator kresent, şurası rotator kablo. Bu hastada bakın daha kalın bir kablo ama kresent yırtılmış. Kalın kablo, kresent yırtılmış. O yüzden iki tip e, kablo kresent ilişkisi var. Biri gençlerde gördüğümüz kablo ince, kresent kalın. Burada kresent kalın olduğu için kablonun çok fazla görev yapmasına gerek kalmıyor. O yüzden de atrofi, e, hipertrofiye gitmiyor. Ama bu yaşlı hastalarda e, artık kresent incelmiş veya yırtık başlamışsa, bir yırtık da içer, içeride varsa kablo kalınlaşıyor. O zaman bunun iki tipimiz var. Bir rotator kresent dominant tipi gençlerde gördüğümüz, bir de rotator kablonun dominant olduğu ki, tip ki bunu da yaşlılarda görüyoruz. Biraz önceki hastamız, bakın görüyorsunuz bu hastada kablonun sağlam olduğunu ama geniş bir yırtık olduğunu, bakın lateralden bakıyorsunuz çok geniş bir yırtığı var. İki tendon içeren bir yırtığı var ama kablosu sağlam. Kablo sağlam olduğu zaman işte fonksiyonların bir kısmı devam ettirebiliyor aslında ama neyle geliyor size? Ağrıyla geliyor. Çünkü yine de bir miktar süper miktar olmaya başlıyor e, humerus başı.
İşte biz bu tip yırtıklara, yani kaplonun sağlam olduğu yırtıklara, tendon tendon bir yırtık olmayan yırtıklar bunlar. Sadece tendonun kemikten ayrıldığı yırtıklar ki bunlara biz ne diyoruz? Rotator e, kaplonun sağlam olduğu yırtıklara, bunun bacağı yok, tendon kemik yırtığı var, tendon tendon yırtığı yok. Bunlara kresentik yırtık diyoruz. Peki böyle bir yırtığı nasıl dikersiniz? Direkt tendonu kemiğe dikersiniz, değil mi? Bakın bunu nasıl anlayacağız peki ne olduğunu? Bakın apex'ten çektiğim zaman görüyorsunuz tamamen ayak izini örtebiliyor. Apex mobil bu hastada. Apex mobil ise o zaman bu bir nedir? Kresentik yırtıktır. Görüyorsunuz apex kısmı, yani tam orta kısmı mobilse buraya ilk önce mediale ankorla koyuyoruz ki bugün bunları göreceğiz aslında. Böyle bir hastamız var. Canlı cerrahi sırasında da yapacağız. Yarın kadavralarda da yapacağız. İlk önce ankorlarımızı mediale koyup bunları tendondan geçiriyoruz. Biz genellikle ben şu sütür geçiriciyi kullanıyorum. O daha pratik şeyler var. Onları da kullanabilirsiniz ama ben çok tercih etmiyorum. Buna alışmanız gerekiyor. Yine pratik olan sütür geçicileri kullanabilirsiniz ama şu aletleri kullanmayı bilmeniz gerekiyor. O yüzden bugün hep bu aletlerde ameliyat göreceksiniz. Yani sütür geçici, sütür lassolarla yapılacak. İşte bu kuş kakası, bird beak ya da papağan kakası dediğimiz şeyler yapılıyor. Daha sonra bunları geçtiğimiz ipleri laterale doğru gerdiriyoruz. Daha bunlar düğümsüz ankorlar. Düğümsüz ankor kullanarak e, ne kadar gerekiyorsa bir ankor ya da iki ankor, mediale bir, iki, üç ne gerekiyorsa koymamız gerekiyor. Tabii bu şartta da çok zor bulmamız ankorlar ama e, ideali bu. En azından ideali bilelim ama tabii ki biz Türk olduğumuz için her şeyi modifiye etmeyi çok iyi biliriz. E, o yüzden biz kendimizi modifiye ediyoruz ama şöyle bir tamir, tamiri görebiliyorsunuz. Ya da daha küçük bir e, yırtık, şurada küçük bir kresentik yırtık. Bu da e, yaptığımız işlemi anlamanız için koydum bunu da. Mediale bir ankor koyuyoruz. Çift ip var burada. İki farklı ipi önden geçiriyoruz. Daha sonra iki farklı ipi arkadan geçiriyoruz. Şu anda lateral, e, posterior'a bakıyoruz. Sonra iki aynı ipi laterale gerdiriyoruz. Şurada. Daha sonra medialdeki ipleri birbirine bağlıyoruz. Böylece hem medialden bastırmış oluyorsunuz hem laterale gelmiş oluyorsunuz. Bunun adı e, çift sıra eşdeğeri e, tension band tamir tekniği. Peki niye e, çift sıra mı yapalım, tek sıra mı yapalım? E, bugünlerde artık biz tamamen çift sıra yapmaya çalışıyoruz. Niye? Çünkü şu ayak izi aslında. Yani tendonun yapışma izi şurası.
Yaklaşık on iki ile on dört milimetre arasında bir yer burası. Peki ne yapıyoruz? Bakın medialde bir ankor. Şurada görüyorsunuz bu biyobozunur bir ankor. Şurada görüyorsunuz ankoru. Daha sonra lateralde de bir ankor koyup şu arayı tendonu bastırıyoruz buraya. Bu da daha çok temas alanı sağlıyor. Daha çok iyileşme alanı sağlıyor ve daha stabil oluyor. O yüzden bugün için en çok tercih ettiğimiz şey çift sıra tamir yöntemi. O zaman birinci yırtığımız neydi? Kresentik yırtık. Kablo sağlamdı. Tendon kemik e, ayrılması vardı. Bunu da tendon kemik tamir yapıyorduk. Buna kresentik yırtık diyoruz. Bu başka bir hasta. Bakın şurada yırtığımız var. Şuraya baktığımız zaman yine iki kasta atrofi var. O zaman yine iki tendonu içeren bir yırtık. Hastaya baktığımız zaman ama bu tam tersi. Diğer hastaya göre fonksiyon kaybı var bu hastanın. Görüyorsunuz burada pseudoparalizisi var bu hastanın. Omuz hareketleri yok. Ee, bu hastaya baktığımız zaman bakın geniş bir yırtık olduğunu görüyoruz. Şuraya baktığımız zaman kablonun olmadığını görüyoruz. Kablo yoksa bunlara U şeklinde yırtık diyoruz. Peki bunu nasıl görüyoruz muayene sırasında? Bakın şurada U şeklinde küçük bir yırtık var. Genellikle U şeklindeki yırtıklarda apex'ten çektiğiniz zaman istediğiniz kadar getiremeyebiliyorsunuz tendonu. Fakat arka bacak çektiğiniz zaman hareket ediyor. Ön bacağı çektiğiniz zaman hareket ediyor. Eğer apex hareketsiz, ön bacak hareketli, arka bacak hareketli ise o zaman bu nedir? U şeklindeki bir yırtıktır. Nasıl anlıyoruz onu? O zaman bunun özelliği ne? İki bacağı var. Her iki bacağında kemikten ayrılma var. Ve her iki bacağında da tendondan ayrılma var. Yani her iki bacakta tendon tendon yırtığı var ve tendon kemik yırtığı var. Bu tip yırtıklara ne diyoruz? İki bacaklı tendon, e, her iki hem tendon tendon hem tendon kemik yırtığı var. Her iki bacakta ve her iki bacakta hareketli. O zaman bunlara U şeklinde yırtık diyoruz. Tahmin edebiliyorsunuz bunu nasıl dikeceğimizi. Amacımız nedir? Her zaman kresentik bir yırtık oluşturmak. Kresentik yırtık oluşturmak için buna ne yapmamız lazım? İlk başta tendon tendon dikişler koyup, değil mi? İlk önce o tendon yırtığını gidermemiz gerekiyor. Bakın şurası geniş bir yırtık. Bu şeklinde geniş bir yırtık var. Şu, şu anda lateralden bakıyorsunuz. Şurası ön taraftan bir dikiş geçiriyoruz. Daha sonra bunu arkadan alıyoruz. Sonra kalıcı ipimizi taşıyoruz. Örgülü ipimizi taşıyoruz. Sonra bir, bir dikiş daha koyuyoruz. Şu U şeklindeki yırtığı, bakın bunu da, bunu da yine arkadan aldık. Taşıdık. İki ipimiz var burada. Bu iki, iki, iki ipi bağladığımız zaman ne elde ettik? Bir kresentik yırtık elde ettik. Daha sonra yapacağımız şey nedir? Kresenti kemiğe dikmek. Aynı şey medial ankor, lateral gerdirme.
O yüzden baştan da dediğim gibi iki teknik bilmeniz gerekiyor. Tendon, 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 kemik. O zaman evet, bu da tamir sonrası görüyorsunuz. O geniş yırtığın tamamen kapanabilir. Bu da eklem içine görünümü. Bakın şurada geliyorsun, tamamen kemiğe oturmuş bir yırtık. O kadar geniş yırtık. Sadece e, iki tane tendon tendon dikişiyle e, kresent hale gelebiliyor. O zaman demek ki muayeneyi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü onun apex'ini çekip de yerine oturtmaya çalışsanız gelmez. O zaman ne deriz? Çok retrakte olmuş deriz. E, tamir edilemez deriz ama değil. O zaman ikinci yırtığımız neydi? U şeklindeki yırtıktı. İki bacağı vardı ve bu iki bacağın da ikisi hareketliydi. Her iki bacakta da e, hem kemikten ayrılma hem tendondan ayrılma vardı. Bunda kablo sağlam değil. O yüzden bunu tam, tamir edeceğimiz zaman tendon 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 kemik dikişleri koymamız gerekiyor. Bu başka bir hasta. Bakın şurada yine e, supra, yukarıda bir yırtığımız görünüyor. Şuraya baktığımız zaman bir miktar subscapularis atrofi var. Şurada supraspinatus atrofi var, infraspinatus atrofi var. Teresi iyi görünüyor. Buraya baktığımız zaman bu hastada subscapularis yırtığı da eşlik etmiş. E, fonksiyonlar yine doksana tamamlayamıyor. altmış derece gibi kalıyor. Skapulotorasik hareket yapıyor. Çok ağrılı bu hastada da. Ve bu hastanın artroskopi görüntüsüne baktığımız zaman şu anda öne doğru, arkadan bakıyoruz, öne gidiyoruz. Bakın şurada subscapularis'in yırtık olduğunu görüyoruz. Şurada subscapularis yırtığı var. Daha sonra nereye geçtik? Subakromial bölgeye geçtik. Supraspinatus'un başlayarak görüyorsunuz şurada infraspinatus'a kadar yırtık olduğunu görüyoruz. Öne doğru geldiğimizde buradan da bakın şurada apex'i görüyoruz. Şurada kablonun tam olarak oluşmadığını görüyoruz bu hastada. Niye? Çünkü kablodan geçen bir yırtık var. O zaman bu nasıl bir yırtık? Onu muayene etmemiz gerekiyor. Ne yapacaktık? İlk önce çekeceğiz değil mi? Yap, tutup çekeceğiz yırtığı. Apex hareketli mi? Posterior bacak hareketli mi? Anterior bacak hareketli mi? Bunun hepsine bakmamız gerekiyor. Apex'e bakıyoruz. Apex hareketli değil. Görüyorsunuz. Posterior'a bakıyoruz. Hareketli değil. Anterior'a bakıyoruz. Doğru yerden çekersek eğer, bakın. Doğru yerden çektiğiniz zaman aslında ön bacağın hareketli olduğunu görüyoruz. Apex yok, posterior yok. Ön bacak hareketli. O zaman buradaki yırtığımız nasıl bir yırtık? Bir, apex hareketsiz. O zaman demek ki e, tendon içinde bir yırtık var, gidiyor. Ama bir bacak hareketli, bir bacak hareketsiz. İki bacak hareketli olsa buna U, U şeklinde yırtık diyecektik. Tek bacak hareketli olduğu için bu yırtıklara L şeklinde yırtık diyoruz. İki tip L şeklinde yırtık var. E, biri önden başlayan yırtık, buna düz L diyoruz. Bir de arkadan başlayan yırtık ki bu gördüğünüz arkadan başlayan yırtık. Arkadan başlayıp gelen bir yırtık. Buna da ters L diyoruz. Ya da anterior L yırtık ya da posterior L yırtık da adlandırabiliyoruz bunları.
İki bacağı var L yırtıklarında. Bu iki bacakta bir tanesinde tendon kemik, tendon tendon ayrılması var ama diğerinde sadece tendon tendon ayrılması var. O yüzden şu ayrım yerini çok iyi bulup bu ayrım yeriyle şuradaki yırtığı birbirine dikmeniz gerekiyor ki kresent oluşturmak için. Eğer bunu oluşturursanız hastada çok daha kolaylıkla tamir uygulayabiliyorsunuz. Ee, o yüzden çok iyi muayene etmeniz gerekiyor. Peki bunda ne yapacağız yine? İlk önce kresent oluşturmak için ilk önce her şeyden önce ilk önce ne yap-, tamir ediyoruz? Subscapularis tamir ediyoruz. Bakın burada subscapularis ilk önce bir ankor yardımı ile tamir ediliyor. Şu anda arkadan bakıyorsunuz, şu ön taraf. Daha sonra bakın şuradan zaten belli oluyor. Bakın kırmızı yerle beyaz yer belli oluyor. Beyaz yer kemikten ayrıldığı yer. Daha sonra bunun alt ucuyla, daha sonra kemiğe yakın lateral ucuyla bir tendon tendon dikişi koyuyoruz. Amacımız ne oluşturmak burada? Kresent oluşturmak. Bakın tek dikişi koyduğunuz andan itibaren görüyorsunuz şurada bir kresentik bir yırtık oluştu. Ki bunu muayene ettiğinizde de bakın çektiğiniz zaman şu anterior bacağı şey örttüğünü görüyor biliyorsunuz. Ayak izini örttüğünü görebiliyorsunuz. O zaman şu anda artık elimizde ne var? Bir kresentik yırtık var. O zaman bunu nasıl tamir edeceğiz? Tendon kemik, mediale ankor, laterale gerdirme. Yine medial, e, medial iki ankor koymuşuz burada. Daha sonra bunu laterale doğru gerdiriyoruz. Gerdirmeye başladık. Ve biraz önce o gördüğünüz geniş yırtığın ne hale geldiğini birazdan göreceksiniz. İlk önce gerdirme yaptık. Daha sonra medial düğümleri koyduk. Bunları bugün de göreceğiz canlı cerrahi sırası. Bakın tamir sonrasında o geniş yırtığın kemiğe nasıl gerdirme yapmadan, germeden tutunduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi eklem içinden bakacak olursak nasıl bir şey yapmışız. Bakın eklemden giriyoruz arkadan. Şurada önde neyi göreceğiz? Subscapularis onu tamir etmişiz. Şurada dikişi görüyoruz. Subscapularis tamir etmişiz. Arkaya doğru geliyorsunuz. Bakın neydi? Supraspinatus tutunmuş tamamen. Ne, yırtık neredeydi? Supra ile infranın arasında bir yerden gidiyordu. Bakın şurada tendon tendon dikişi koyduğumuz yer şurası. Ve görüyorsun tamamen e, kemiğe oturmuş yırtık. O zaman üçüncü yırtığımız neydi? Üçüncü yırtığımız L şeklinde yırtık. Yine iki bacağı var. Bir bacağında sadece tendon tendon ayrılması, diğer bacağında hem tendon tendon hem tendon kemik ayrılması var. Ve e, bunu nasıl dikecektik? Bir bacak hareketli, bir bacak hareketsizdi. Neyle dikeceğiz? Hareketli olan bacak öndeyse buna e, L şeklinde yırtık diyoruz. Hareketli bacak arkadaysa o zaman buna, buna da buna L diyeceğiz. Eğer arka bacak hareketsizse o zaman ona da ters L diyeceğiz.
Ne, nasıl dikeceğiz? Tendon, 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 kemik dikişleri dikeceğiz. Sonuç olarak baktığımız zaman e, genel olarak başarılı aslında, iyi hasta seçmişsiniz, başarılı e, tendon tamirlerimiz. E, teknikte açık mı yapalım, artroskopik mi yapalım, tek sıra mı, çift sıra mı? Bugünlerde daha çok artroskopik ve çift sıra ön plana çıkıyor gibi görünüyor. E, başka güçlendirme yapalım mı bu hastalara? Kolajenle güçlendirme için yeterli çalışma yok. Biyolojik destek yapalım mı? P R P dışında kullanılanlarla ilgili çok bir yeterli çalışma yok aslında P R P ile dışındakilerle ilgili. P R P ile ilgili yeteri kadar çalışma var. Kaf yırtıklarında etkisi olmadığını biliyoruz. O yüzden P R P'nin bir anlamı yok kullanmanızda. Tabii ki daha her şeyde olduğu gibi, ortopedik e, sorunda olduğu gibi hala daha yüksek çalışmalara, yüksek kaliteli çalışmalara ihtiyacımız var. Minimal invazif bir yöntem, deltoidi koruyorsunuz. Aynı anda artiküler yırtıklar, biceps patoloji, labral patoloji daha iyi görüyorsunuz. Daha iyi bir görüntü edebiliyorsunuz ve bunlar gördükten subscapularis'i tamir edebiliyorsunuz. Çünkü açık, açıkta çok fazla subscapularis'i görüp tamir edemiyorsunuz. İyi bir planlama yaparsan, tek, teknik olarak zor ama iyi bir planlama yaparsan, yani yırtığı şeklini iyi görürseniz planlamanızı çok güzel yapıp e, tamirinizi de yapabilirsiniz. Tabii kesinlikle uzun bir öğrenme eğrisi var ama e, artroskopiye hemen hemen hepimiz yatkınız. Özel dizden dolayı yatkınız. O yüzden de e, hepimizin bunu e, eğer ilgi gösterirse yapacağımıza inanıyorum ki ilgi gösteriyorsunuz ki buradasınız. Umarım e, bundan sonra da çok daha rahat edersiniz klinik çalışmanızda. Teşekkür ediyorum.